Evet, biraz ayarlamaları yaptım. Herkese merhaba, hoş geldiniz. Dünden beri bir ortak alan sürekli açılıp duruyor. Ben de onun için bugün bir meditasyon yapayım dedim. Meditasyonu suçluluk hissinden özgürleşmek için yapacağım. Aslında daha önce yapmış olduğum özür dileme meditasyonu var. O meditasyon da bu alanı şifalandırabilecek bir meditasyon. Onu yapabilirsiniz. Ondan sonra bu meditasyonu yaptıktan sonra hala suçluluk hissiniz alanınızda aktifse o meditasyonlardan hem özür dileme meditasyonunu hem de kendini affetme meditasyonunu yapabilirsiniz. <laughs> Şimdi meditasyonumuza başlayabiliriz. Kendi içinizdeki o suçluluk hissi tamamen gidene kadar bu söylemiş olduğum 3 meditasyonu da yapabilirsiniz. Şimdi rahat olacağınız bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Gözlerinizi kapatın. Baş melek Raguel'in alanınıza gelmesine izin verin. Kendinize yarattığınız tüm illüzyon, suçluluk hissi için Baş Melek Raguel'in alanınızdaki illüzyonu arındırmasına izin verin. Yarım kalmışlıkla ilgili alanınızda var olan tüm suçluluk hissinin Baş Melek Raguel tarafından arındırılmasına izin verin. Baş Melek Raguel'in size ait olmayan suçluluk hissini alanınızdan tamamen temizlemesine izin verin. Kolektif alandan size yansıyan suçluluk hissiyle ilgili alanınızdan temizlenmesi ve kapatılması gereken bütün alanları Baş Melek Raguel'in kapatmasına ve temizlemesine izin verin.
Yargılama enerjisinin Başmelek Raguel tarafından alanınızdan arındırılmasına izin verin. Başmelek Raguel'in suçluluk hissettiğiniz olaylar ve kişilerle ilgili alanınızda karmik olarak şifalandırması gereken, ilahi adalette dengelemesi gereken her şeyi dengelemesine ve şifalandırmasına izin verin. Varoluştaki eril yaşamlarınız için bedeninizde kayıtlı olan suçluluk hissini Başmelek Raguel'in şifalandırmasına izin verin. Varoluştaki dişil yaşamlarınız için alanınızda var olan suçluluk hissini Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Dünyasal ailenizin alanından gelen genetik bir suçluluk hissi mirasınız varsa Başmelek Raguel'in bu alanı sizin için arındırmasına izin verin. Ruhsal ailenizin alanından gelen ve bu yaşamda suçluluk hissi olarak yansıyan durumu Başmelek Raguel'in sizin için arındırmasına izin verin. Sırtınızda taşıdığınız suçluluk hissiyle ilgili alanınızdan temizlenmesi gereken her şeyi hak ettiğiniz arındırmayı Başmelek Raguel'in gerçekleştirmesine izin verin. Suçluluk hissiyle ilgili ilahi gerçek olmayan alanınızdaki anıların, hislerin ve suçluluk hissiyle bağlantılı duyguların arındırılmasına izin verin. Suçluluk hissini ortaya çıkartan düşüncelerinizi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Anılarınızla ilgili işlenmesi gereken her ne varsa Başmelek Raguel'in bu alanı işleyip şifalandırmasına izin verin.
Başmelek Raguel'in şimdi zihninizde gerçekleştirmesi gereken suçluluk hissinden özgürleşmeniz için ilahi şifa her neyse, hak ettiğiniz şifayı zihninize, mantığınıza akıtmasına izin verin. Şu an mantık alanında gerçekleşmesi gereken suçluluk hissiyle ilgili ilahi şifayı Başmelek Raguel'in mantığınıza akıtmasına izin verin. Bedeninizde travma oluşturmuş ve kaydolmuş alan her neresiyse suçluluk hissiyle ilgili. Şimdi bütün bedeninizi Başmelek Raguel'in taramasına ve ilahi şifayı blokajlı bölgeye akıtmasına izin verin. Hak ettiğiniz ilahi şifayla bedeninizin şifalandırılmasına izin verin. Her kime hangi davranışı sergilediyseniz, sizin hissettiğiniz suçluluk hissinden dolayı karşı tarafta herhangi bir enerjisel blokaj oluşuyorsa, onun yaşamının aşkla ve sevgiyle, ışıkla şifalanması ilahi olarak uygunsa, davranışta bulunduğunuz kişilerin alanındaki ilahi şifanın da Başmelek Raguel tarafından gerçekleştirilmesine izin verin. Başmelek Raguel'in kalbinizde, kalp çakranızda, vicdanınızda, gönlünüzde gerçekleştirmesi gereken ilahi şifa her neyse, suçluluk hissinin sebep olduğu blokaj her neyse, bütün bunları bu bölümlerde Başmelek Raguel'in akıtmasına izin verin. Kendinizi suçlu hissettiğiniz kişilerin alanına ilahi olarak akması gereken o kişinin frekansına uygun koşulsuz sevgi şifasını Başmelek Raguel'in o kişilerin alanına yönlendirmesine izin verin. Eğer Herhangi bir insan sizin bu suçluluk hissinizi kullanarak size illüzyonlar yarattıysa, oyunlar yarattıysa, senaryolar yarattıysa ve bu senaryolardan dolayı siz kendi yaşam planınızda ilahi dengede ilerleyemiyorsanız, tüm bu oyunların Başmelek Raguel tarafından bitirilmesine ve arındırılmasına izin verin. Kendi suçluluk hissinizden dolayı kendinizde oluşturduğunuz tüm cezalandırma alanlarını, ilahi olarak bitmesi gereken cezaların kendi kendinize oluşturduğunuz bütün cezaları Başmelek Raguel'in bitirmesine ve sizi kendi kendinize verdiğiniz cezalardan özgürleştirmesine izin verin. Suçluluk hissinden dolayı başka insanlara kendinizi zor durumda bırakacak şekilde para veriyorsanız, maddi destekte bulunuyorsanız, bu alanın da ilahi adaletle dengelenmesine izin verin. Anne ve babanızın alanından gelen herhangi bir dengesizlikten dolayı alanınızda var olan bir suçluluk hissi varsa, Başmelek Raguel'in bu alandaki her şeyi tamamen arındırmasına izin verin. Aile bireylerinizle aranızda var olan anneniz, babanız, kardeşiniz, çocuğunuz, eşiniz, her kim varsa ya da daha büyük aile bireyleriniz, atalarınız, onlara karşı hissetmiş olduğunuz suçluluk hissiyle ilgili alanınızdan ve onların alanından vefat etmiş olsalar da arındırılması gereken her ne varsa bütün her şeyi sizin için ve o kişilerin ilahi planına uygun olarak o kişilerin alanından Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin.
Bu suçluluk hissinden dolayı sizin ve aile bireylerinizin ya da sevdiklerinizin alanında bulunan değersizlik enerjisinin Başmelek Raguel tarafından ilahi olarak gerçekleşmesi gereken şekilde arındırılmasına izin verin. Güçsüzlük enerjisinin Başmelek Raguel tarafından sizin ve yönlendirdiğiniz insanların alanından arındırılmasına izin verin. Kendi yaşam planınızda olması gereken parayı suçluluk hissinden dolayı yaşamınızda var edemiyorsanız, şimdi Başmelek Raguel'in bu alanı da şifalandırmasına izin verin. Sevgi alanında ilahi olarak yaşam planınızda olması gereken sevgi sizin suçluluk hissinizden dolayı var olamıyorsa bu alanı da Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Suçluluk hissinizden dolayı beşeri aşkı ilahi olarak yaşamanız gerektiği gibi yaşayamıyorsanız Başmelek Raguel'in bu alanı da arındırmasına izin verin. Sağlıkla ilgili alanınızda gerçekleşmesi gereken ilahi şifa her neyse, suçluluk hissinden dolayı kendi alanınızda sağlıksızlık alanını yarattıysanız, hastalık alanını yarattıysanız, bütün bunların da Başmelek Raguel tarafından arındırılmasına izin verin. Dünyada kolaylık içinde yaşamanızı engelleyen suçluluk hissiniz varsa bunların da arındırılmasına izin verin. Konforlu yaşamı suçluluk hissinden dolayı yaşamınızda var edemiyorsanız, Başmelek Raguel'in bu alanda ilahi arınmayı gerçekleştirmesine izin verin. Şu an alanınızda var olan ve özgürleşmeniz gereken dirençlerden Başmelek Raguel'in sizi özgürleştirmesine izin verin. Başmelek Raguel'in ayak çakralarınızda bulunan bütün suçluluk hissiyle ilgili blokajları arındırmasına izin verin. Açılan boşlukların koşulsuz sevgiyle, kaynaktaki saf koşulsuz sevgiyle dolmasına izin verin.
Kök çakranızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı bütün her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Bedeninizin her noktasında açılan boşlukların koşulsuz sevgiyle dolmasına izin verin. İkinci çakranızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Üçüncü çakranızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Güneş sinir ağınızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi güneş sinir ağınızdan Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in kalp çakranızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi arındırmasına izin verin. İçsel dişil enerjiniz alanında bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. İçsel eril enerjiniz alanında bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in timüs bezinizin olduğu alandaki ruh kapınızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi arındırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in boğaz çakranızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi arındırmasına izin verin. Üçüncü göz alanınızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Tepe çakranızda bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin.
Avuç çakralarınızda bulunan el çakralarınızdaki suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Şimdi bu gerçekleşmiş olan şifadan sonra Başmelek Raguel'in kesmesi gereken tüm bağları bu boyut ya da başka boyutlarda, tüm boyut, zaman ve realitelerde Başmelek Raguel'in çok boyutlu olarak kesmesine ve şifalandırması gereken tüm bağları şifalandırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in enerji bedenlerinizde bulunan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi tüm enerji bedenlerinizden arındırmasına izin verin. Başmelek Raguel'in 0-6 yaş döneminden şu ana yansıyan tüm suçluluk hissinizi yaşam programınızdan arındırmasına izin verin. 6-12 yaş döneminden bu yaşamınız şu ana yansıyan arındırılması gereken suçluluk hissiyle ilgili her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. 12-18 yaş döneminden şu ana yansıyan suçluluk hissiyle ilgili her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. 18 yaşınızdan şu anki yaşınıza kadar bu yaşamınıza, bu anınıza yansıyan suçluluk hissiyle bağlantılı her şeyi Başmelek Raguel'in arındırmasına izin verin. Şimdi açık pembe bir enerjinin başınızdan aşağıya doğru sütun halinde tüm auranızı içine alacak şekilde bedeninize doğru akmasına izin verin. Bütün enerji bedenlerinizin ve fiziksel bedeninizin her hücresinin bu açık pembe enerjiyle yıkanmasına izin verin. Başınızdan ayak tabanlarınızın altına kadar bütün auranızın bu şeker pembe, açık pembe enerjiyle dolmasına izin verin. Tüm auranızı içine alacak şekilde açık pembe enerjinin enerji küresi olarak alanınızda aktif olmasına izin verin. Ve sizin suçluluk hissiniz tamamen gidene kadar bu enerji küresinin her an sizi Başmelek Raguel aracılığıyla şifalandırmasına izin verin. Gece uyusanız da bu enerjinin alanınızda aktif olmasına izin verin. Şimdi derin bir nefes alın ve bu açık pembe enerji nefes yoluyla tüm bedeninize dolsun. İçinizdeki kalan suçluluk hissinin de verdiğiniz nefesle bedeninize akmasına, bedeninizden çıkmasına izin verin. Kalan suçluluk hissi nefes yoluyla bedeninizden ayrılıp kaynağa geri dönsün. Başmelek Raguel'in bu suçluluk hissiyle ilgili her şeyi kaynağa götürmesine izin verin. Aldığınız her nefesle bedeninize koşulsuz sevgi pembe rengiyle girsin ve bedeninizdeki suçluluk hissi verdiğiniz nefesle anda Başmelek Raguel tarafından kaynağa götürülsün. Tekrar derin bir nefes alın verin. Bir nefes daha alıp verin. Ve her nefesle hafiflediğinizi hissedin. Tekrar derin bir nefes alıp verin. Bütün yüklerinizden özgürleşmiş olduğunuzu hissedin. Derin bir nefes alın. Bedeninizin farkında olun. Aldığınız nefesi bedeninizden dışarıya verin. El ve ayak parmaklarınızı oynatın. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz. Hepinize şifa olsun, her şey sevgi olsun.
Evet, mesajlarda bir şey var mı diye baktım. Bu çalışmayı, çalışmanın başında da söylediğim gibi o suçluluk hissiniz tamamen alanınızdan gidinceye kadar tekrarlayabilirsiniz. Meditasyonu bir kere yapsanız bile enerji alanınız temizleneceği için o enerji küresi oluşturduk. O pembe, açık pembe renkli bir enerji küresi oluşturduk. O küre sizin içinizde gerçekleşmesi gereken, sizin hak ettiğiniz ilahi şifa her neyse o tamamlanıncaya kadar zaten alanınızda çalışmaya devam edecek. Ama süreci hızlandırmak istiyorsanız da meditasyonu tekrar tekrar yapabilirsiniz. Günde bir kere yapın lütfen. Evet, ilahi zaman çok güzel çalışıyor. Benimle birlikte olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevginiz, ışığınız daim olsun. Koşulsuz sevgi her an koruyucunuz olsun. Hoşça kalın.